O büyüklerin dediği candan can çıkıyor hikayesi vardır ya. Daha önceki siğil öyküm beni sezaryana mecbur kılar mı? Ciddi bir H P V taşıyor ve farkında değil. Hayatın neden ibaret olduğunu anlayınca o ibaret kelimesinin <laughs> altındaki kocaman dağı görüyorsun ya.
Merhaba, bugünkü bölümümüzde aktif siğilleri konuşacağız. Aktif siğillerimiz var ama gebe kalmayı düşünüyoruz. İşte bu aşamada ne yapabileceğimizi Egemen Hanım'a soruyoruz.
Şöyle bir şey yaşıyoruz bazen. Tam gebe kalmaya karar verdim ve siğillerim çıktı.
Ya, evet.
Böyle biraz her şeyin bir araya geldiği <laughs> sevimsiz dönemler vardır ya.
Hı hı.
Önceden olduysa ve tedavi yaptıysak tabii ki rahatız ve bir sorun yaşamıyor kadın ama tam o sırada siğiller çıktıysa zaten tanıştığı meseleyle ilgili aklında bin bir tane olumsuz düşünce, tabii ki onları hallediyoruz ama zor bir mücadele o, işte partnerle iletişimi vesaire, sonra da gebe kalacağım mı kalmayacağım mı?
Hı.
Tabii ki önce siğilleri tedavi etmek lazım. Çünkü çok da kolay böyle çoğalan, büyüyen bir şey. Onu izin vermemek lazım. Eşinde de varsa mutlaka onu da, çünkü dermatologların mikroskopla baktığı ve aslında eşinin eline gelmeyen ya da partnerin eline gelmeyen siğilleri gördüğü olabilir.
Hı hı.
Onların da tedavisi biter ve sonra hemen gebe kalabilir. Tabii burada kondom kullanamayız. Yani oradaki alternatif, en iyi korunma alternatifi aslında, yani hep söylüyorum prezervatif kullanın korunmak için diye, ama gebelikte tabii ki böyle bir olasılık yok ve korunmasız seks yapacaksınız.
Evet.
Kadın gebe kaldıktan sonra ne oluyor? Yani tekrar ediyor mu? Burada bir şey var, zayıf noktamız. Bağışıklık sisteminin hep daha düşük olduğu bir zaman gebelik. Yani kolay değil, o büyüklerin dediği candan can çıkıyor hikayesi vardır ya, korkunç bir besleme süreci içindeyiz. Yani her türlü besinini veriyoruz, atığını alıyoruz. Vücut bir yaşam fabrikası gibi çalışıyor o dönemde ve ne varsa aktarıyor aslında. Burada direnç düşüyor. Gebelikte siğili olan kadının gebelikte nüksetmesi kolaydır. Gebelikte pek çok seçenek var tedavi edebilmek için siğilleri ama mesela elektrokoter kullanamayız, lazer kullanamayız. Yani o klasik destrüktif yöntemleri uygulayamayız. Genelde trikloroasetik asitin özel yüzdeli solüsyonları var. Birkaç uygulama yapıp lokal uygulamayla onları yok ediyoruz. Ve gebelikle siğil anlaşmaz gibi bir şey asla yok. Bir tek istisnası var. Rahim ağzı kanseri isek o sırada in situ kanser bile olsa, başlangıcı bile olsa bu mesele halledilmeden gebe kalamayız. Bu tabii radikal ve uç bir nokta çünkü Türkiye'de rahim ağzı kanseri bütün bu aşı ve koruma çalışmaları nedeniyle son derece seyrek ama altında, buzdağının altında çok büyük bir çaba var kadına ve hekimlere ait. Ee, ama dediğim gibi rahim ağzı kanseri varsa o zaman gebeliğe izin veremeyiz.
Peki bu gebelik sürecinde smear testleriyle taramalar devam edebiliyor mu?
Evet, on sekiz yirmi dört hafta arasında mutlaka smear testi yapmak lazım. H P V D N A'nın ekstra bakılmasının hiçbir anlamı yok. Böyle bir şey yapmamak lazım.
Hı hı.
Mutlaka smear testi yap-, yapmak lazım. Bu bizi nereye götürür? Yani eğer rahim ağzı ile ilgili, bu ender, gerçekten çok ender. Endişeli olursak küçük bir konizasyon, yani rahim ağzından koni şeklinde parça çıkarılabilir anestezi altında.
Hı hı.
Bu bile sıkıntı değil ama bu vakalarda erken doğum açısından çok iyi izlemek gerekiyor kadını, gebeyi.
Burada bir izleyici gözüyle bir soru yöneltmek istiyorum. E, siğil varlığı vajinal doğumu etkiler mi?
Aktif siğil varsa doğum önerilmiyor. Vajinadan geçerken bebek solunum yollarına aslında virüs bulaşabiliyor.
Hı hı.
Burada solunum yollarında papillomatozis oluştuğunda gerçekten tedavisi bir bebek ve bir çocuk için çok ızdıraplı. Ciltte de bulaş olabiliyor. Ben yıllar önce böyle doğmuş bir bebeği annesiyle beraber gelmişti annesinin kontrolüne.
Hı hı.
Kulak arkasında çok büyük bir siğil lezyonu vardı. Uzunca bir zaman sonrasında hiç iz kalmadan iyileştirdiler. Ama kadın aktif siğilin olduğunu farkında bile değilmiş aslında. Yani vajenin içinde bir noktada. Burada şunu iyi anlamak lazım. Daha önceki siğil öyküm beni sezaryana mecbur kılar mı? Hayır. Çünkü kadının siğili olması bir yandan şart değil ki, belki ciddi bir H P V taşıyor ve farkında değil. Vajinal doğum sırasında bu da bulaşabilir. Bizim meselemiz sadece aktif siğilde, yani o sırada siğil varsa vajinal doğumdan kaçınırız ama onun dışında asla doğum tercihleri açısından kadına sezaryen olmanız lazım demek doğru değildir. Doğum tercihini kadının kendisinin yapması lazım.
Peki burada toparlamak gerekirse aslında yani doğum planlamasına dönüyoruz değil mi? Her şeyin başında. Evet. Yani önceden karar vermek, kontrollerimizi düzenli yaptırmak, nasıl her şey hazırlanıyorsak evden <laughs> çıkmadan, bir karara hazırlanırken de öncesinde mutlaka size başvurmak değil mi esas noktamız?
Aslında üç ay önce folik asit başladım oldu bitti var ya.
Evet, ne yazık ki.
İnsan böyle çok uzun yıllar sonra yaşadıp tecrüben de iyice artınca hayatın neden ibaret olduğunu anlayınca o ibaret kelimesinin <laughs> altındaki kocaman dağı görüyorsun ya. Gebeliğe hazırlanmak da hızlı bir yolculuk olmalı. Bedenen, ruhen ve fiziken. Sonuçta biz kocaman bir bebeği büyüteceğiz, vajinadan geçecek, orada başka enfeksiyon. Bu tek mesele H P V değil ki, streptokok da taramak gerekiyor. Yani doğum sırasında bebek enfeksiyon da alabilir. Vajinal kültürleri, simiri, H P V D N A'sı ve detaylı kan testleri, orada da eksiği yerine koymak, belki bir miktar yaşam beslenme biçimini değiştirmek. Tabii gebelik hazırlığı ayrı bir tartışma konusu ama çok haklısın. Bunu sadece folik asitle çözemeyiz.
Yani bu programın esas temasına değinirsek bildiğimiz şeyden kesinlikle korkmamamız gerektiğini anlıyorum ben.
Kesinlikle korkmayacağız.
E, lütfen bildiğimiz şeylerden korkmayalım. Bilgi bizi her zaman güçlendirir ve ne sorunuz olursa olsun mutlaka Kadınca Konuşalım.